Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine bugün çok güzel bir yerdeyim. Bir dönüm 100 metrekare, köye de 140 metre mesafede resmi kadastro yolu, aracınızla da yaz kış içine kadar gelebileceğiniz bir noktadayım. Yerimize de şu an girmiş bulunmaktayım. Veli abimiz zaten yerin içinden çekti. Yerimiz bu şekilde 1100 metre kare. Dediğim gibi köyde kamera açısında da orayı gösteriyor mu Veli abi? Kamerada görüyor herhalde köyü. Dediğim gibi yani 140 ölçtük biz. Tam 140 metre hemen köy meydanından yolu var. Resmi kadastro yolu buranın mevcut. Çok güzel. Bahar da geliyor. Bugün Mart'ın 26'sı. Sınırlarımız böyle zaten. Sınırları da görüyorsunuz. Bak orada da biri almış. Bir şeyler şey yapıyor. Türk bayrağı falan var herhalde.
Aynen, bina yapmaya çalışmaya başlamış.
Değil mi? Bir şey yapmaya çalışmış.
Evet.
Şöyle zaten dediğim gibi 140 metrede sınırlarındayız. Sınırlarını geziyoruz zaten. Üst sınır burası. Sonra geniş açıyı da aşağısını da alsana Veli abi. Şöyle değil mi? Evet, yerimiz o şekilde. Yavaş yavaş. İşte oradaki kulübe, yol da orada zaten.
Şu anda sınırları gösteriyor.
Ha?
Sınırları gösteriyorum diyorum şu anda.
Niye?
Pınar ağacımız
Yer güzel. Bu yerimizin üst bölgesi, üst sınırı.
dönüyor.
Şimdi bu bölgede izleyicilerim soruyor bu köyün coğrafyasını, köyün ne yapılıyor, ediliyor diye. Burası Dumanalan neydi abi? Muhacir mi? Pomak mı? Pomak değil mi?
Pamak.
Dumanalan köyümüz Pomak. Yaklaşık Gönen'e de 15 kilometre mesafede.
Yerimiz de köye 140 metre zaten. Köyü de oradan görüyorsunuz. Resmi kadastro yolu var. Köyümüzde tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlanıyor. Büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık olarak da. Bu yerimizde ne yapabiliriz noktasında. Yani burası köy mücavir alan sınırları dışarısında kalıyor. Onu söyleyeyim. Burada benim olduğum noktaya güzelce hani bir böyle ağaçtan bir küçük ev yapabilirsiniz. Prefabrik koyabilirsiniz. Konteyner koyabilirsiniz. Yol sorunu yok. Su olarak da artijanla su çok rahat çıkarabilirsiniz. Zaten üst tarafta da hemen 50 metre üstü de çeşme var. Yol var yani. Şeroğlu giden yol var. Orada da su var. Hani su sorununu da çok rahat çözebilirsiniz.
Az ileride de var çeşme.
Veli abi az ileride de, evet, az ileride de var. Evet, buradan az ileride de çeşme var. Yerinizden de artijanla su çıkarabilirsiniz. Normal üst taraftaki çeşmenin fazlalık suyunu da alabilirsiniz. Yol sorunu yok. Elektrik olarak onu söyleyeyim. Elektrik hani alamazsınız buraya ama güneş paneliyle elektrik sorununu çözebilirsiniz. Herhangi birinin yerine bağımlı olarak da geçmediğiniz için çok rahat burada böyle kafa dinlemeye, köy hayatı yaşamak isteyenlere sessiz bir ortam. Köyde karşınızda dediğimiz gibi Gönen'e de 14-15 kilometre mesafede, köye de 140 metre mesafede resmi kadastro yolu da mevcut. Yerimizde de eğim olasılığı %5 gibi. Yani yumurta durmayacak şeklinde. Ekranı da zaten görüyorsunuz. Fiyatının açıklamalar bölümünde buranın yer alacağım, yazacağım. Şöyle gidelim. Bakalım. Kamerayı çekerken orada bir şey var Velicim. Onu dikkat et, onu çekme. Anladın mı demek istediğimi? Anladın mı Veli abi?
Evet.
Oraları görüntüleri orada şey yapma. Sınırlarımız böyle gidiyor.
Ceviz.
Şimdi izleyicilerimiz şöyle kamerayı ben döneyim de bana şey yap, ceviz ekmişler burada. Şimdi çekme dedim, onu soracaklar. Ne var da Şenol sen Veli Bey'e çektirme. Orada bir parti şeyi var. Koymuş adam, çadır yapmış, üstüne onun şeyini yapmış da. Onun için parti şeyini dedim şey yapmayalım, katmayalım. Evet, yolda çek Veli abi.
Buradan gidip öbür taraftan dönüp geleceğim.
Ha, tamam, sen oradan, ben de buradan gidelim.
Yol.
Evet. Veli oradan gitti. Ben buradan çıktım.
Evet, kapımız burası. Oradan içine giriyorsunuz.
Pembe kapılı. Değil mi Veli abi?
Evet, pembe kapılı köşk.
Öyle mi?
Aynen.
Yani yer
Bu taş oynaktır. Yani yerli taş değil. Haberiniz olsun.
tamam, onu öyle koymuş o adam. Şimdilik dediğimiz gibi 0532 067 09 39 numaralarımız. Köyün içerisinden de bir güncel görüntü alırız Veli abi, değil mi?
Aynen.
Vedamızı da orada yapalım o zaman.
İşte arkadaşlar köyümüze de dediğim gibi hani 140 metre köyün içerisine de gelmiş bulunmaktayız bu şekilde.
Köyün içerisinde de
Hemen camimiz de çıkacak zaten. Aracınızla da böyle yaz kış içerisine kadar çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz.
İçerisindeyiz, yani girişindeyiz. 1100 metrekare yerimizin tanıtımını yaptık. Telefon numaralarımız 0532 067 09 39'dan arayabilirsiniz. Açıklamalar bölümünde de fiyatımızı yazacağız. Değerli takipçilerim, kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Sağ olun.